Çekiyor musun? Gerçekten mi? Hayır bunu şey yap yeniden başla. Ben çektiğini bilmiyordum. Anneciğim bekle. Bitti selam vereceğiz. <gülüyor> Salam. <laughs> Dubul. Bir. Salam ben dostlar. Ben bugün sizlerle panik atak hakkında danışacağım. niyə mas panikataq çünki bilirsiniz ki bir iki haftadır karantinada olmasaq da evdə qalmaq məcburiyyətindəyik koronavirus yüzündən. Ona görə də bu müddətdə evdə bağlı qaldıqca panikataq xəstələrinin krizləri daha çoxalmağa başlayır. Məndə bu gün sizlərlə buna görə panikataq xəstəliyi haqqında danışmaq istəyirəm. Ki bəzilərinə görə bu bir xəstəlik deyil. Panika ataklar belədirslər, nədir? Panik atak bir qorxu krizidir və eee buna görə də həmin o kriz anında əlləriniz titreməyə başlayır, tərleməyə başlayır, başınız spırlanmağa başlayır, dərindən nəfəs almağa başlayırsınız. Yani, Dərin də, əlim dediyim daha təsəss. <laughs> Bu şəkildə ola bilər, ya da nəfəsinizi tuta bilərsiniz. E, yəni tamamilə tutmaq deyil də de, daha gec nəfəs almağa başlayırsınız. Çox zaman xəstələr ya infarkt keçirdiklərini düşünürlər, ya e, o anda dəli olacaqlarını düşünürlər ya da e, ee, başka bir alemde olduklarını düşünürler. Ee, yani yuhudaymış kimi olabilir ya da özlerini kenardan izleyilermiş kimi hissedebilirler. Bunun sebepleri nedir? Ee, i̇nsan bu hastalığı aslında bilmediği için ki Azerbaycan'da çok insan aslında bu hastalıktan eziyet çektiğini sadece bunun e, teşhisinin koyulmadığını düşünürüm. Çünkü ben özüm panik atak hastasıyım 2011'den itibaren. Ve bu müddetten bana bu teşhisin koyulması belə bir neçe ay aldı. Ve bu bir neçe ay ərzində beni yatak hastası halına saldılar. E, nevroz dediler, yalandan dediler, er köyünde ona göre dediler. Bir neçe sebep gösterdiler ki, heç içinde panik atak yoktu. Neçe defa skoru geldi, hatta bir skoru yanlış iğne vurdu, tezgimin düştüğünü düşündü ve bana glikoza vurdu, ben şoka girdim. Yani böyle hallar baş verir. Bilirəm ki, ben çok insan hal-hazırda panik atak hastası olduğu halde... farklı hastalığın tedavisini görür diye düşünürüm. Bu yüzden de ben bu hastalığı hakkında size danışmak istedim ki, en azından bir fikriniz olsun ve bundan korkmayasınız. ...hemin kriz anında insan çok korkur. Aslında İlkinde ne olduğunu, ne baş verdiğini başa düşmüşsünüz. Ama ikinci de yine en azından bunu keçirtmiştim diye biraz daha sakin olabilirsiniz. Panik atak ne deve neden olur? İnsan bilmediği şeyden korkur. Ona göre de panik atağı tam olarak bir zahmet istiyorum size. Durduğunuz anda... Yani panik atak aslında iki halde panik atak krizi geçirebilirsiniz. Biri normal bir panik atak krizi olarak yani bu korktuğunuz bir şeyden diye ki çandan korkursunuz. Onu gördüğünüzde geçirdiğiniz o his panik atak normal bir panik atak krizidir. Ama durduğunuz yerde geçirdiğiniz eğer bir kriz varsa bu panik bozukluk adı altında gelir. Yani bu artık ruhsal bir hastalıktır. İyi ben size e, aslında o anları niye e, o hede geldiğini anlatmak istiyorum. Oturduğunuz anda bedeniniz yani börekleriniz adrenalin ifraz ediyor ve bu adrenalin hemen anda size kaç kurtul demeye çalışır. İnsanlar ilk andan etibarən yığıcılıq və e, ovçuluqla həyatda qalır və ovçuluqla həyatda qaldığı müddətdə də qarşısına çıxan e, heyvandan özünü qorumaq üçün bədənimizin bizə göndərdiyi bir siqnal, yani, qorx ondan və qaç. Bu bizdə hal-hazırda, yəni adrenalin hormonu oldu və biz yerimizdə durduğumuzda bir şeylər düşünməyə başladığımızda və ya da o anda deyil ancaq başqa bir müddətlər qalmış olan travmalar sayəsində e, böyrək adrenalin ifraz edir və sizə qaç qurtul ordan deməyə çalışır. Siz qaçım e, qaça bilmirəm. O anda titrirsən, nə olur? gözlerin kararmaya başlar. O kadar nefes alırsan baş fırlanır, baş fırlandıkça ben diyesen ölürüm, benim başım fırlanır, terzigim çıktı, kriz geçir, şey, e, infarkt diye düşünürsünüz ve düşündükçe bu devam ediyor. Halbuki yarım saat gözeseniz bedende adrenalini söndürecek başka hormonlar devreye girir ve sizi sakitleştirir. Eğer bu uzun sürürse bu sizin ikinci panik atağınızı yani ardınca ikinci panik atağı geçirdiğinizi gösterir. Panik atak müddetinde ne inemek lazımdı? Ee, ben size özümden numune vereyim. Ben 2011'de panik atak geçirdiğimde, hekimler bana e, nevroz dermanları yazdılar, nergine alakadar dermanlar yazdılar ve bu dermanlar beni günlerce yatırdı. Sadece durup yemek yedim ve yeniden yattım. E, günlerce dediğim bir ay müddetinde çekti. Ondan sonra ben özüm aslında bunun niye olduğunu araştırmaya çalıştım ve Türk bloglarından birinde panik atak sözcüğünü buldum. Eee ondan sonra psixoloqa müraciət elədim. Murad Sayev buradan salamlarımı göndərirəm. Uzun bir müddət psixoloqa getdim. Ancaq verilən dərmanların mənim başqa xəstəliklərimin dərmanları xroniki bir hal almağa başladı və bu dərmanlar üzündən mən Panik atak geçirtmeye başladım. Ondan sonra burada e, yani İstanbul'da çok tanınmış bir e, hatta Azerbaycan'a da gelip giden bir e, psikologun yanına geldim. E, Psikolog gün seansında bana yakışıklı tesirlemediğinin farkına vardım. Yeniden Azerbaycan'a kayıttım ve yeniden Azerbaycan tiyatrını e, bir muayesece <laughs> almaya başladım. O da bana şizofreni ile <laughs> ilgili bir derman yazmıştı diye sen ve bayağı bir karışık bir şeydi. Beyin hücrelerine ters edecek dermanlarıydı. E sadece ben böyle oturup kalırdım. Ondan sonra da e, çok sevdiğim bir hakim var, psikiyatr. Ve ben, ben e, ondan müalicə başladım. O ben de aslında psikolo psikoloji olarak bunun keçdiyini sadece dermanların təsirinin kaldığından e, danışdı. bunları dedi ve e, dermanlar yazdı ki çok ağır dermanlar da değil. Onunla ben yeniden hayatı kaydım ve artık her şey demiyorlar ki normaldır. Bazen arada sırada panik atak beni yokluyor. Panik atak krizleri anında eleyebileceğiniz bir neçem e, egzersiz var aslında. ki bu insan heç ağlına gəlmir panik atak keçirdiyiniz. Əslində mən panik atan bir həkimin də deyil əslində bir panik atak xəstəsini daha yaxşı anlayacağımı düşünürəm çünki bu e, normal bir xəstəlik deyil. Əliniz ağrıyır, bilirsiniz ki bu əliniz ağrıyır, ya da ayağınız ağrıyır, bilirsiniz ki ayağınız ağrıyır. Ancaq burada ağrıyan şeyin nə olduğunu bilmirsiniz. Çox yoğun və ağrır e, bir ağrı, acı hissedirsiniz. E, düşünün ki ailede beş nefersiniz ve sizden başka dört kişini o an itirmişsiniz. O ağır hissi e, yaşayırsınız yani her panik atak krizi geçirdiğinizde. Çok ağır bir şey oldu bunun felginde ve her hekimin de aslında bunu anlayacağını düşünmüyorum. E, bunu geçirtmek lazımdı. Bunun ne olduğunu bilmek için ve karşımdaki qarş, kişiye e, ...fikir verebilme için, bir mesleğe verebilme için. E, ama ben size bu egzersizlerden danışım. Özünüzü toplayın ve bu egzersizleri etmeye başlayın eğer sizde bu panik atak varsa. Panik atak varsa e, aslında korkulacak bir şey yoktur. Sade bir e, tedaviyle de her şey mümkündü Yani düzelmeye mümkündü bunun. Ama e, yaklaşık akime gitmediğiniz tektirde daha çok artabilir ki bende böyle olmuştu. E, halbuki gittiğim insanlar da çok sade insanlar değildi. Neyse, e, panik atak anında bir e, nefesinizi alırsınız. derin Ve dörde kadar sayarsınız nefesinizi tutup. Tabi de budur ki e, siz adrenalin olduğunda <laughs> derin derin nefes aldığınızda, kısa kısa istekatlı nefes aldığınızda başınız fırlanmağa başlayır. Çünkü oksijen bedeninizde çok alır, gamınızda çok alır ve onu durdurma için, sakinleşme için nefesi alırsınız, karbonu çok aldırsınız ve onu verirsiniz. E, ikinci ve bir klokun içine doğru da nefesinizi <laughs> diye çekebilirsiniz. Yani kuyok. Kuyokla tutursunuz. Her tarafını bağlayırsınız ve içine nefes alırsınız. Çünkü sonra nefes aldığınızda orada karbon çoğalır ve onu yeniden alırsınız. Karbon çoğalır ve yeniden alırsınız. Yani bedeninizde yine karbon almış olur. Üçüncü ise ee, o anda anda kalmak. Yani o bir şey fikirleştirik. E, ay öleceğim, ay öleceğim, ay deli oluram, ay bilmem ne oluram. Geleceğe dair. Yani bir şey olacak dair. Ama o an orada kalmalısın. Yani bu üzümdü, bu stoldu, bu kreslodu, elimdeki üzüktü. Yani o anda kalmak için böyle bir variant var. Otağda sizin mesela kırmızı şeyler sayın. Taduşka kırmızı, bu kırmızı, stol kırmızı, tapçıka kırmızı, şkaff qırmızı, qırmızılar qutardı. Yaşıla keçirik. Yaşıl, yaşıl, orada qıyafet yaşıl, orada stol yaşıl, burada yazı yaşıl və s. Sonra onu dəyiştirirsiniz, ağa axtarırsınız, qara axtarırsınız və o an o anda qalırsınız. Yəni ətrafınıza baxırsınız. O həyecanı daha da azaldırsınız. E, amma sizə məsləhətim, e, yaxşı bir həkimdən tezlikle eğer belə bir e, narahatçılığınız varsa müalicə alın və çünki bunu yaşayan insanların nə qədər çətinlik çəkdiyini bilirəm özüm o yoldan keçdiyim için. Evden çıxa bilmirsiniz şeyler şeylər qorxu yaradır çölə çıxaram e, birdən panika tam gələr bunu eləyərəm panika tam gələr e, nə isə olar panika tak keçirdərəm və s. deyə düşünürsünüz ona görə də həyatı Kısıtlamaya, hissantmaya gerek yoktu. Yani e, sınırlandırma, sınırlandırmaya gerek yoktu diye düşünüyorum. Bence e, ilk attımı atmak lazımdı. Ümit ediyorum ki e, sağlam, sağlam neçə belə ilere çıkarı ve panik atak her geçen hayatımızdan silinir gibi. Sizlere öpürer, abone olmayı ve like etmeyi. Altta sorularınız varsa veya her neyse sizi meraklandırırsa, olabilir, imumiyet de olabilir. Bana yazın. E, yorumlarınızı gözlüyorum. Helalik.